Merhaba arkadaşlar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz. Bugün geleceğe yatırım yapma konusunda istekli olan arkadaşlar için iddialı bir projeyle karşınızdayım. İddialı diyorum çünkü projenin yapmaya çalıştıkları blockchain'in kullanımının yaygınlaşması için çok önemli olacak ve henüz bu konuda çalışan çok fazla projede bulunmuyor. Evet, bugün inceleyeceğimiz proje Synapse Network olacak arkadaşlar. İlk başta projeyi genel hatlarıyla sizlere tanıtacağım. Daha sonra içinde barındırdığı birçok özelliği detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Arkasındaki ekibi tanıyıp yeterliliklerini tartışacağız. Çözümlerin ne kadar yapılabilir olduğunu yorumlayıp gelecek hakkında fikir üretmeye de çalışacağız arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz, kripto paralar ister ayı sezonunda olsun ister boğa sezonunda her gün karşımıza yeni projeler ve yeni fırsatlar çıkmaya devam ediyor. Şunu da biliyoruz ki bu yeni çıkan projelerin birçoğunun ileride ismi bile hatırlanmayacak. Yani demek istediğim, kripto paralar bize her gün fırsatlar sunarken yatırımlarımızı hiç etme konusunda da gayet başarılı olabiliyorlar. Ben hiçbir incelememde bu proje tutar ya da batar demedim. Zaten diyemem. Hatta hiç kimse diyemez arkadaşlar. Çünkü bu durum piyasaya, projenin ekibinin tutumuna, hedeflerine ve sayısız birçok değişkene bağlı bir durum. Ama biz bu durumları inceleyip üzerine düşünürsek hata yapma şansımız da azalacaktır diye düşünüyorum. Kesinlikle yaptığım yorumlar sadece benim düşüncelerimdir ve bir yatırım tavsiyesi değildir. İsterseniz Synapse Network'ü sizlerle beraber tanımaya başlayalım. Evet arkadaşlar, eğer bu kanalı ilk defa izliyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan hoş geldiniz. Haydi başlayalım. Synapse Network şu anda kullandığımız geleneksel finansın en iyi taraflarını blockchain'in sayısız avantajlarıyla bir araya getirmeye odaklanan yeni dönem bir finans kurumu olarak geçiyor. Kendilerini bu şekilde tanıtmalarının bile oldukça güçlü olduğu kanısındayım. Çünkü geleneksel finans kavramı birçok kripto para projesinin blockchain ile beraber unuttuğu aslında çok önemli bir araç. Altında yüzyıllık tecrübeler barındırıyor. Bunu yok sayan tüm projelerin gerçekten uzaklaştığı düşüncesindeyim. Peki Synapse Network'ün bu anlatımının altını nasıl dolduracak, onu anlamaya çalışalım isterseniz. Burada Synapse Network'ün ilk olarak yola başlangıç noktasının DeFi olduğunu söyleyebilirim. DeFi terimine uzak arkadaşlar ise bu kavramın blockchain ve bizim için önemini çok iyi yorumlayamayabilirler. Kısaca DeFi terimini açıklayacak olursam, blockchain ile beraber gelen merkezi olmama trendiyle beraber geleneksel finansa harika bir alternatif sunması diyebilirim. Bunu sadece varlık takası olarak düşünmeyin. Yani ben Bitcoin'imi sattım, Ethereum aldım değil. Çok daha fazlasından bahsediyorum. Geleneksel finans kurumları olan bankaların bizlere sunduğu kredi kullanma, faiz kazanma, sigortacılık gibi birçok alana DeFi protokolleriyle beraber gücün tek bir merkezde olmadığı harika alternatifler sunuyor.
Tüm bunları ben DeFi hakkında açıklayıcı bir video hazırlayarak sizlerle daha öncesinden paylaşmıştım. İsterseniz yukarıda çıkan karta tıklayarak o bölümümü de izleyebilirsiniz. Sizler de hatırlarsınız, bundan yaklaşık 1-1,5 sene öncesinde DeFi platformları oldukça popülerdi. Dışarıdan izleyen bizler bu popülerliğin azaldığını düşünebiliriz ki DeFi projelerine yapılan yatırımlara bakınca haksız da sayılmayız aslında. Şu anda ekrandaki grafikte de bu değerleri görüyorsunuz. Ama bu durumun DeFi'de çalışan geliştiriciler için benzer olmadığını da söylemem lazım. Evet, DeFi bize finans sistemi için harika özellikler sunsa da geçen bu 1,5 sene içinde birçok zorluğunu da tecrübe etme şansına sahip olduk. Bu zorluklardan şüphesiz en önemlileri insanların yaşayacağı güvenlik tereddütleri ve bağlantı sorunlarıydı. Evet arkadaşlar, konumuzun Synapse Network olduğunu hatırlıyorum, merak etmeyin. Tüm bu anlattıklarım Synapse Network'ün amacı olan DeFi protokollerinin hatalarını iyileştirme ve kuracağı kapsamlı ekosistemin temelini oluşturması yönünden bir hayli önemli olacak. Çok fazla teknik olarak detaya tabii ki de girmeyeceğim. Bu konularla ilgili arkadaşlar için platform kapsamlı bir white paper paylaşmış. Açıklamalar kısmında white paper'ı sizlerle paylaşacağım. Merak edenler oradan bakabilirler. Synapse Network ekibi insanların DeFi hakkında yaşanan güvenlik tereddütleri ve bağlantı problemlerinin üstüne bir de karmaşık bir yatırım arayüzüyle karşılaştıklarında birçoğunun başlamaktan vazgeçtiğini anlamış ve işe kullanıcı dostu bir arayüz tasarlayarak başlamışlar. Bir başka videomda sizlere bu kısımları da örneklendirerek anlatmayı düşünüyorum. Aynı zamanda arkadaşlar, ekip çapraz zincir entegrasyonu da kullanarak piyasada birçok projenin birlikte çalışabileceği geniş bir ağ kurma hedefini taşıyor. Ve şu ana kadar gayet iyi yol aldıklarını da söyleyebilirim. Zaten önceki incelemelerimi izlediyseniz eğer benim genelde üzerinde çokça durduğum bir kavram olduğunu biliyorsunuzdur. Çünkü bizim blockchain teknolojisinin ileride bir finans sistemi olarak kullanıldığını görmemiz için tüm bu işlemlerin oldukça basit olması gerektiği büyük bir gerçek. Ben bu yüzden bu tarz projelerin gelecek için oldukça değerli olduklarını düşünüyorum. Şimdi bu anlattıklarımı biraz somutlaştırayım isterseniz. Ben bir yatırımcıyım ve bir kripto parayı fonlarımın arasına katmak istiyorum. Bunu yapmam için önümde birçok farklı seçenek var ve bu durum güzel aslında. Ama ben yatırımlarımı farklılaştırmaya gittiğimde bu durum benim için çok karmaşık bir hale gelebiliyor. Şu anda ekranda gördüğünüz Synapse Network arayüzünde tek panelden birçok işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Ve bunun için yapmamız gereken tek şey MetaMask cüzdanımızı bağlamak olacak. Bence bu gerçekten harika. Bunun CEX'lerle DEX'leri bir araya getiren bir platform olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu arayüzün kullanımını isterseniz başka bir videoya bırakalım ve platformun bizlere sunduğu diğer fırsatlardan kısaca bahsedelim. Bunların şüphesiz en önemlilerinden bir tanesi de platformun bizlere sunduğu Launchpad özelliği olacak. Şu ana kadar ekranda gördüğünüz gibi 37 tane proje tanıtılmış ve toplam 15 milyon dolar yatırım çekilmiş. Buradaki %2'lik oranın ise gayet önemli olduğunu söyleyebilirim.
Projelerin kabul oranını gösteriyor. Yani buradan şunu anlayabiliriz. Platforma şimdiye kadar yaklaşık 1800 tane proje başvurmuş ve ekip bunlardan sadece 37 tanesini yayınlamaya değer bulmuş. Hatırlarsanız videonun başında birçok kripto paranın ileride yok olacağını söylemiştim. Platformun yeni çıkacak projeleri bu denli analiz edip karar vermelerini ben kullanıcılar için çok olumlu bulduğumu söylemek istiyorum. Ayrıca platformu incelerken gördüğüm kadarıyla her yayınladıkları proje hakkında birçok bilgiyi de kullanıcılarına aktarmaya çalışıyorlar. Sizler de web sitesi üzerinden bunlara bakabilirsiniz. Aslında bu durum sadece Synapse'in sunduğu Launchpad'e özgü bir durumda değil. Platform kullanıcılarına yönelik olarak oluşturduğu yatırımcı koruma programı ile beraber birçok noktada bizleri kötü yatırımlardan korumaya çalıştıklarını ve mümkün olan en iyi fırsatları sunmaya çalıştıklarını belirtmişler. Evet arkadaşlar, sitede biraz daha aşağı doğru inelim. Burada ise topluluk bilgilerine yer verilmiş. Bildiğiniz gibi bu tarz projeler için topluluklar oldukça önemli. Platformun 600 bin aktif üyesi olduğu yazıyor ve Telegram'daki kullanıcı sayısı ise 122 binmiş. Bu sayıların gayet iyi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, bu videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Değinmek istediğim birkaç nokta daha var. Bildiğiniz gibi detaylı coin incelemeleri serimizin her bölümünde projelerin arkasındaki ekipleri ve projenin partnerlerini de tanımaya çalışıyoruz. Çünkü koydukları bu hedefleri gerçekleştirecek olanlar onlar. Ana sayfada biraz aşağı doğru inersek bu kısma da yer verilmiş. Bildiğiniz gibi çoğu projede geliştiriciler nedense kimliğini saklama eğiliminde. Synapse ekibi burada kendilerini ana sayfada paylaşmaktan gocunmamışlar. Bence bu durum her proje için önemli bir artıdır. Zaten CEO'sunun Crypto.com kurucularından biri olduğu burada paylaşılmış arkadaşlar. Ben ekipteki diğer arkadaşlara da kısaca baktım. Neredeyse hepsi eski dönem yatırımcılarından ve geliştiricilerinden oluşuyor. Sizlere bu isimleri internetten detaylı bir şekilde araştırmanızı öneririm. Aynı zamanda bunun için hiçbir şekilde blockchain'den ya da kripto paralardan da anlamak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi herkes her vaadi verebilir. Burada önemli olan vaadi verenin projesinin arkasında ne kadar durduğuyla alakalıdır. Bence bu analiz başarıyı koklamak için size yeterli fikri verecektir diye düşünüyorum. Biz CryptoKing kanalı olarak Synapse Network inceleme listemize aldık. Proje hakkındaki gelişmelerden ilerleyen süreçlerde sizleri haberdar edeceğimize emin olabilirsiniz. Sizler de bu yüzden eğer takip etmiyorsanız bizi Twitter üzerinden takip ettiğinizden emin olun. Ve özellikle videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.